Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ama ba'd. Vada 12. dersimizdeyiz. Bir önceki kısımda fiilin vad'ını anlattık. Dedik ki fiilin vad'ı genel cumhura göre vada'a mevdu'u lehu amdır. Bir kısım alimlere göre ise vada'a mevdu'u lehu hastır. Şimdi hatırlarsanız şeyde sayfa 16'da dedi ki lafızlar manaları itibariyle ya küllidirler ya da cüz'idirler. Küllileri de dedik ki külli olan lafızlar da ya hadestirler ya zattırlar ya onlardan mürekkeptirler, yani hades zat ya da mürekkep olanlar da mulhak olanlardır. Hades dedi ki mastar, zat dedi ki ismu cins, mürekkep dedi ki müştaklar, o mürekkebe mülhak olan ise fiil dedik. Şimdi ise cüz'ilere geldi. Cüz'i kısma geldi. Küllinin zıddı. Cüz'i neydi? Belli bir şeye delalet eden. Hatırlarsanız şeyde demişti ki vad'i has li has, vad'i has li has cüz'i olanlar içindir. Mesela Zeyd cüz'idir. Dolayısıyla bu vad'i has li hastır. Şimdi ise ma yedullu ala cüz'iyi söyleyecek. Ellezi yedullu alel cüz'iyyi, cüz'iye delalet eden huve şudur. Haber, yani bu cümle huvel a'lamu şahsiyetu cümlesi ellezinin haberidir. El a'lamu şahsiyetu, şahsi alemler, alem şahs dediğimiz şeyler, yani özel isimler. Ve esmaul işareti, ismu işaretler de cüz'idir. Ve damairu, zamirler, vel mevsulatu, mevsuller, vel hurufu ve harfler. Bu beş şey cüz'idir. Fetelahhase, şu sonuç çıktı. Ennellezi yedullu alel külliyi, külliye delalet eden şeyler alel külliye erba'atu eşya, külliye delalet eden şeyler dört şeydir. Nedir onlar? Ve hiyel masdaru ve ismül cinsi vel fi'lu vel müştak. Demek ki külli olanlar dört tanedir. Mastar, ismü cins, fiil, müştak. Ve ennellezi yedullu ala cüz'iyyi, cüz'iye delalet edenler ise hamsetu eşya. Bunlar da beş şeydir. Ve hiye ma'alimte, öğrendiğin şeyler. Yani alem-i şahsler, ismu işaretler, zamirler, mevsullar ve harfler. Kısaca bunlardır. Fayda. Tabi bunları tek tek anlatacak inşallah. Daha gelecek. Fayda. Hazihi selasetu, bu üç şey, bu üç şey derken neyi kastediyoruz? Yani ismel işareti vel mevsule ve damire. İsmu işaret, mevsul ve zamirler.
Tuşarikul harfe. Harfe ortaktırlar. Harfe ortaklık ederler. Hangi konuda? Fi enne maaniha cüz'iyetun. Fi enne maaniha manaları cüz'iyetun. Cüz'i olma noktasında harfle eşittirler. Yani nasıl ki harfin manası cüz'i ise ismu işaret, mevsul ve zamirler de nedir? Manaları cüz'idir. Ve ennel vad'a leha, bunların vad'i min kabilil vad'il am lil mevdu'i lehu'l khassi mislel hurufi. Bu üçüsünün yani ism işaret, mevsul, zamirin de vad'i şey gibi, harf gibi vad'a mevdu'u lehu khastır. Bu iki nokta. Yani iki ortak noktaları var. Harfler de cüz'idir. İsm-i işaret, mevsul, zamirler de cüz'idir. Harflerin de vad'i am mevdu'u lehu khastır. İsm-i işaret, mevsul ve zamirin de vad'i am mevdu'u lehu khastır. Ama ve tufarikuha, bu üçüsü harften ayrılır, ondan ayrıdır. Hangi konuda? Fi enne maaniha, manalarının şu olmasında, fi enne maaniha müstakilletun bil mefhumiyeti. Bu üçüsünün yani harfe benzeyen bu üç şey bazı noktalarda üçüsünün manaları anlaşılma noktasında bağımsızdır. Yani müstakil bil mefhumiye ne demek? Yani kendi kendine yetinenlerdir. Yani başkasına kendi manasını ifade etmek için başkasına muhtaç olanlar değildir. Hatırlarsanız harfin tarifinde ne diyoruz? Başkasıyla birliktelik yapıp kendi manasını ifade eden. İsimler nedir? Kendi kendine yeterli olandır. İsm-i işaret, mevsul, zamir de isim olduğuna göre o zaman bunlar kendi başlarına yeterlidirler. Gayru mutevakkifetin ala indimami gayriha ileyha. Bu üçüsü yani ism-i işaret, mevsul, zamir başkasının yani kendi manalarını ifade etmek için başkasının onlara bitişmesine muhtaç değiller. Ve lizalike zaten bundan dolayıdır. Kânet salihaten oldular, uygun oldular. Li en yuhkeme aleyha ve biha. Mahkumu aleyhi de olabilirler, mahkumu bihi de olabilir. Yani onlara hükmedilebilir, onlarla hüküm verilebilir. Dolayısıyla bunlar manaları bağımsız olduğu için manası bağımsız olan şey hem mahkumu aleyhi olur hem mahkumu bihi olur. Ama peki şöyle bir soru aklınıza gelecek. Diyeceksiniz ki şimdi diyoruz ki harf kendi manasını ifade etmek için başkasına muhtaçtır. Yani mesela min, sirtu ve Basra, yani sirtu minel Basrati'deki sirtu ve Basra kelimeleri kullanılmadan minin işte başlangıç manasını, yani bir şeyin başlangıcı manasını ifade etmesi düşünülemez diyorsunuz. Doğru. Bundan sıkıntı yok. Peki size şöyle bir soru soralım. Siz ismu işaret, mevsul ve zamire diyorsunuz ki İsimdirler. Kendi manalarını ifade etmek için başka birisine muhtaç değiller. Peki şimdi siz hazayı kullandığınızda haza orada karşındaki bir muhataba muhtaç değil midir? Yani mesela siz hazayı kullandığınızda kendi kendinize böyle haza kelimesini kullanamazsınız ki. Haza ancak karşındaki birisi olacak. Dolayısıyla o karşında olan, buna karine diyoruz. O karine olacak ki hazayı kullanabilirsin. Dolayısıyla bir karineye muhtaçtır. Bakın haza da bir karineye muhtaç oldu. Zamir, mesela siz huve'yi direkt kullanamazsınız ki. Huve ancak ondan önce bir şey olacak, yani merci olacak ki siz huve'yi kullanasınız. O zaman huve de kendini ifade etmek için bir başkasına muhtaçtır. Yine mevsul da öyle. Mevsul. Sen diyorsun ki ellezi sılası olmadan, o sılanın manası olmadan mevsul kullanılamaz ki. Sıla, mevsul asla sılasız kullanılamaz. Bakın o zaman bunlar da şeydir. Bunlar da o zaman niye harf değiller ki? Niye isimdirler? Bu üçüsü de karineye muhtaçtırlar. Yani kendi manalarını ifade etmek için karineye muhtaçtırlar. Ha, şunu söylüyor. Şimdi buna cevap veriyor. Yani bu soru ortada yok ama hani bu cevap bu sorunun cevabıdır aslında. Ve emma ihtiyacuha ila karinetin. Ama bunların karineye muhtaç olması bu üçüsünün. Kettekellumi mesela şeyde enede ben olmasam, konuşan birisi olmazsa ene bana delalet edemez ki. Mesela ben konuşmadan ene diyemem ki. O ene tekellüm, o konuşan birisi olacak ki ona delalet etsin. Vel işaretil hissiyeti. İsmu işaretlerde hissi işaret. Yani karşındaki birisinin bulunması. Hissi yani mahsus olması. Ve sılatil ma'hudeti. Ma'hude ma'lume yani. Bilinen bir sıla. Biliyorsunuz sılanın manasının belli olması lazım yani. Şimdi bu üçüsüne muhtaçtır bu üçüsü de. Yani zamir, tekellüm, muhatap, gayip karinesine muhtaçtır. İsmu işaret karşındaki işarete, yani sen birini işaret edeceksin ya, o işarete muhtaçtır. Mevsul sılana muhtaçtır. Ha diyor ki bunların buna muhtaç olması. Bakın şurada çok, yani burada fark burası. فَلِتَعَيُّنِ الْجُزْئِيِّ الْمُرَادِ مِنْهَا. Bunların karineye muhtaç olması onlardan hangi cüz'inin kastedildiğinin belirlenmesi içindir. Ne demek bu? Yani ben hazaya, haza dedi ki Zeyd içinde kullanılabilir, Amr içinde kullanılabilir, başkası da içinde kullanılabilir. Sen hazayı karşında, yani bir karineye muhtaç olan haza değil ki kendi manası yoktur, manasını ifade edemiyor. Sen hazadan Zeyd'i mi, Amr'i mi, Bekri mi hangisini kastediyorsun? Orada karine o işe yarıyor.
Yani karine ben hazayı kullandığımda işaret etmem, yani karşındakini işaret etmem herhangi bir işaret şekliyle işaret etmem ve hazanın o işarete muhtaç olması hazanın kendi manasını ifade etmesi için değil, hazanın o cüz'ilerden hangisi için kullanıldığını bilmemiz içindir. Yoksa hazanın manası zaten bir tane müfred, müzekker, müşareli mahsustur. Zaten hazanın manası bellidir. Yani mana belli. Kendi manasını ifade etmek için başkasına muhtaç değildir. Kendi manası var ama o manasında hangisi kastedilmiş? Yani Zeyd mi, Amr mi, Bekir mi, hangisi kastedilmiş? O belli değildir. O işte karineye muhtaçtır. Yani harfle bunlar arasında ince bir fark var. Harf kendi manasını ifade etmek için başkasına muhtaçtır. Yani o başka şey olmazsa o harfin manası olmaz. Bu üçüsünde ise kendi manalarını ifade etmek için değil, kendi manaları zaten var. O kelimelerin kimi kastettiğini, yani daha iyi anlaşılması için, başkasına muhtaçtırlar. Yoksa asla başkasına zorunlu bir ihtiyaçları yoktur. Yani o anlamda. Demek ki harflerde başkasına muhtaç olmak kendi manasını ifade etmek açısındandır. İsm-i işaret, mevsul ve zamirlerdeki başkasına muhtaç olma, karinelere muhtaç olma ise kendi manasını ifade etme değil, o mananın tam anlaşılması için başkasına, karineye muhtaçtır. Bak, mananın harf varlığı başkasına muhtaçtır. Yani harfin manasının varlığı başka bir şeyin varlığına bağlıdır. Ama ism-i işaretin ve mevsul zamirin manasının varlığı başkasının varlığına bağlı değildir. Sadece o varlığın tam bir fayda sağlaması, bakın fayda sağlaması, tam iyi bir şekilde anlaşılması noktasında başkasına muhtaçtır. فَلِتَعَيُّنِ belirlemek için el cüz'iyil muradi minhu, ondan hangi cüz'i kastedilmiş? Şimdi haza dedin mi? Haza hiç işaret falan olmasa bile belli birisidir. Peki bu belli birisi kimdir? Ha, o işaret onu ifade eder. Yoksa hazanın manası zaten belli bir şeydir. Ama minin şu an manası yoktur. Min şu an manası yoktur. Ancak minel basreti olduğunda manası olur. Lima alimte, sen biliyorsun ki, bildin ki, öğrendin ki enneha bunlar mevduatun konulmuşlardır lil cüziyatil kesire. Şimdi haza dedik ki Zeyd içinde, Amr içinde, Bekir içinde vad edilmiş. Peki hangisidir? Aha bu karineye muhtaçtır. Yoksa hazanın kendi asıl manasını ifade etmesi için başkasına muhtaç değiller. Fehiye Bunlar salihatun uygundurlar. Bi mukteda vad'iha vad'ları itibariyle, vad'larının gerektirdiği şey itibariyle likulli cüz'in her cüz'iye uygundurlar. Yani şimdi ben hazayı Zeyd, Amr, Bekir hepsi için de kullanabiliyorum teker teker tabi. Yani bir yerde Zeyd'i, bir yerde Amr'i, bir yerde Bekir'i haza ile ifade edebilirim. Ama ben haza dediğimde kime kastediyorum? İşte o karineye muhtaçtır. Yoksa hazanın kendi manası zaten var. Vadi'a li kulli cüz'in min tilkel, orada nokta koymuş yanlıştır. Li kulli cüz'in min tilkel cüz'iyati. Bu cüz'ilerden hangi cüz'i afwan. Li kulli cüz'in min tilkel cüz'iyati bunun sıfatıdır. Yani cüz'inin sıfatıdır. Bu cüz'ilerden herhangi bir cüz'iye vadı itibariyle kullanılması uygundur. Birçok cüz'i var. O zaman hangisi yani ki belirginliği oluşturmak için vardır. Levlel karinetu, karine olmasa olmadığında. Yani karine olmadığında sen hazayı hazadan, yani haza ben dediğimde karine yoksa, diyelim ki karşımda 5 kişi varsa ben haza dediğimde ve karine yoksa, yani ben karine kullanmadan haza dediğimde, mesela işaret etmediğimde karşımdaki birine, bu hazadan karşıdaki 5 kişi de kendisine pay çıkarabilir. Acaba bana mı söyledi? Diğeri diyebilir ki acaba bana mı söyledi? Diğeri diyebilir ki acaba bana söyledi. Ama ben işaret etsem bu hazadan hangisini söylediğim anlaşılır. Bakın haza dediğimde zaten bir manası var. Karşımdaki herhangi birisidir. Ama hangisidir? Onun için karine lazım. Harfte ise minin bir manası yoktur. Min şu an bir mana ifade etmiyor. Ancak Basrat ile birleştiğinde mana ifade eder. Levlel karinetu. Bu şekildeydi. Cüz'iler. Tabi bu ara bir cümleydi. Ara bir cümleydi. Şimdi gelelim, dedi ki cüz'iler alem-i şahs, ism-i işaret, mevsulat, zamirler ve harflerdir. Tek tek ele alalım. El kelamu alel maarifi ve nekirati. Marifeler ve nekirelerle ilgili konuşma. Tabi zaten bitti o cüz'iler. Yine burada bir kısmı cüz'i zaten nekireler cüz'i olmak zorunda değildir. O ayrı bir şekilde değinecek. Lesna netekellemu el-an ala ahkamin cedide. Biz şu an yeni hükümleri anlatmıyoruz. Anlatmakla meşgul değiliz. Ve kavaide meçhuletin. Meçhul, bilinmeyen kaideleri anlatacak halimiz yoktur. Lem tesbek leke, sana geçme, yani sana önceden anlatmadığımız yeni kaide, yeni hükümleri anlatacak değiliz diyor. Ve innema nuridu bizalike, ancak biz bununla kastederiz temrineke, alıştırmanı, bi kesreti tatbiki, çokça uygulamayla ala ma alimte, öğrendiğin şeylere. Yani biz şu an burada sana bazı uygulamalar yapıyoruz ki sen alışasın bu vad'ın kurallarına, kaidelerine, vada senin kafanda tam otursun, zihninde otursun diye. Şimdi bakalım.
Ed-damairu. Zamirleri ele alalım. Ama damairu fevad'uha vad'leri min kabili vad'i am li mevdu'in lehu hastır. Biliyorsunuz. Dedi ki mesela huve Zeyd için kullanıldığında dedi ki huve Zeyd için vad edildiğinde önce genel bir şey düşünülür. Yani müfred, müzekker, gayip bu düşünülür. Sonra huve o Zeyd'e vad edilir. Dolayısıyla düşünme aracımız müfred, müzekker, gayip genel bir şey. Genel bir şey. Ama mevdu'u lehumuz Zeyd'in kendisidir. Dolayısıyla bu ne oldu? Vada am, yani düşünme aracımız am, mevdu'u lehumuz has, yani Zeyd has. Şimdi kendisi anlatsın. Femedluluha cüz'iyyun. Zamirin medlulu cüz'idir. Çünkü Zeyd mesela huve Zeydun kaymında huve var, Zeyd'e dönüyor. La külliyun. Külli değildir. Ala ma ra'ahu kesirun minel muhakkikin. Muhakkik alimlerin çoğusunun savunduğu ve gördüğü şekilde. Kimdi o muhakkikler? Kel Adudi ve Seyyid. Seyyid Şerif Cürcani ve Adudin İci. Yani şeye göre ise hatırlarsanız mütekaddimine göre vada am mevdu lehu amdır. Yani huvenin mevdu lehusu onlara göre amdır yani. Amdır. Müfred müzekker gayiptir. Müfred müzekker gayip am bir şeydir. Ama Zeyd'de kullanılması zorunluluğu var, şartı var. Şimdi bunların medlulu cüz'idir. Ve in kânet aletul vad'i kulliyeten. Her ne kadar aletul vad'i külli olsa bile. Yani aletul vad'i küllidir. Yani düşünme aracı, düşünme aletimiz geneldir. Çünkü müfred müzekker gayib diyoruz. Şey ise mevdu'u lehusu ise cüz'idir. Bir en yekulel vada' nasıl mesela vada' şöyle dese. Vada'tu bıraktım lafzete ene lafzını likulli cüz'in her cüz'i için min cüz'iyati şunun cüz'ileri mutlaki müfredin mütekellim. Mütekellim olup müfred olan her bu genel kaydanın altına giren her türlü cüz'i için ene koydum. Yani Muhammed de ene diyebilir kendisi için, başkası da başkası da binlerce kişi eneyi kendisine kullanabilir. O zaman genel bir şey düşünülerek parçalara bırakıldı. Ente likulli cüz'i min cüz'iyati mutlaki müfredi muhatabil müzekkeri. Ente ne için bırakılmış? Muhatap, müzekker, müfred kaidesinin altına giren bütün cüz'iler. Bakın müfred, muhatap, müzekker genel kaidedir. Müfred erkek, pardon tekil, muhatap erkek, muhatap, müzekker erkek. O zaman erkek, muhatap, tekil genel bir kaidedir. Çünkü bunun altına milyonlarca, milyonlarca kişi giriyor altına. O zaman bu külli bir şeydir. Onun altına giren bütün cüz'iler için ente kullanılmış, vada edilmiş. Ve huve likulli cüz'in min cüz'iyati mutlaki müfredin gaibin müzekkeri zaten.
Fel mevdu'u lehu huve de, ente de, ene de mevdu'u lehu huve tilkel cüz'iyatul muayyene. Belli olan cüz'ilerdir. Yani mesela Zeyd'tir, Amr'dır vesaire. O zaman mevdu'u lehu hastır. Ve aletul vadı düşünme aracı ise huve zalikel mutlak. Huve zalikel mutlak. O mutlak şeydir. Yani müfred müzekker gayib, müfred müzekker muhatap, müfred mütekellim. Niye müfred mütekellimde bayan demedi? Çünkü ene bayan içinde kullanılır, erkek içinde kullanılır. Huve zalikel mutlaku ellezî istuhdiret bihi, onunla hazır kılındı, yani zihinde hazırlandı. Tilke cüz'iyatu, bu cüz'iler, o cüz'iler. Ve leyse yagibu anke, senden kaçmıyor. Enne hazel mutlaka, bu mutlak yani müfred müzekker gayib mesela vesaire. Huve lezi yec'alhu sa'du, Sa'd yani Teftezani ve men ma'hu yani mütekaddimin kıldığı huvel mevdu'a lehu, mevdu'a lehu kıldığı şeylerdir. Yani bize göre müfred müzekker gayib düşünme aracıdır, amdır. Mütekaddimine göre düşünme aracı değil, mevdu' lehu'nun kendisidir. O zaman onlara göre mevdu' lehu amdır, bize göre düşünme aracı am, mevdu' lehu hastır. Vesmul işareti vel mevsulu mislu damiri fi kulli zalike. Bunların hepsinde aynısıdır. İsmul işaret de mevsul da aynısıdır. Ve emmel alemü şahsiyyu, orada sanki bende ya yok, ya olması lazım. Ve emmel alemü şahsiyyu, alem-i şahsi ise yani özel isim, fezahirun açıktır ki ennehu min kabil vadil has li mevdu'in lehu hasin. Vadi has mevdu lehu hastır. Mesela Zeyd. Zeyd kime vaat edilmiş? İşte belli bir şahsa. Ve kezalike alemül cinsu. Alemül cins de öyledir. Alemül cins de öyledir. Nazaran ila taayyunihi zihni, zihni belirginliğine bakılarak. Anlatacaksa ismu cinsi ben oraya bırakayım. Anlatmadım. Alemül cinsi gerçi ileride gelecek. İnşallah. O zaman orada işleriz. فظاهر أنه من قبيل وضع الخاص لموضوع خاص وكذلك كلام الجنس نظرا إلى تعينه الذهني، إلى تعينه الذهني. Bu kısaca bu şekilde. Ve emmel muhalla bil el, eliflamlı olan, eliflamla süslenmiş olanlar, vel munada, munadalar, fehuma, onlar min kabilil vad'i nev'i el am li mevdu'in has. Aslında bu kalsın. Ben o zaman alemül cinsi anlatayım. Bu kalsın çünkü daha bir konu var. Bir diğer derse inşallah kelam alel hurufiye kadar getirebiliriz inşallah. Şimdi alemül cins nedir? Alemül cins mesela Üsame gibi. Suyuti'de okudunuz. Allahu alem Suyuti'de evet.
Mesela Esed aslan demektir. Üsame de aslan demektir. Ama Esed ismi cinstir, nekiredir. Üsame alemül cinstir, marifedir. Alemül cinstir, marifedir. Peki ismu cinsle alemül cins arasındaki fark nedir? Bununla ilgili çok tartışma var. Farklı farklı görüşler var. Ama en meşhuru ve en tercih edilen görüş, en kabul gören ve daha doğru olan, doğruya yakın gibi görünen görüş Sabba'nın görüşüdür. Nedir diyor? Diyor ki, şimdi mesela Esed ya da insandan gidelim isterseniz sonra Esed'e gelelim. Diyelim ki insanın manası nedir? Hayvani natık. Hayvani natık. Sen eğer bir de insanın mefhumu hayvani natıktır. Masadaki Zeyd, Amr, Bekir, Hind, Fatime, Zeynep vesairedir. Bunları mefhumla masadaki biliyorsunuz diye hesap ediyorum. Mefhumu hayvani natık, masadaki ise o fertler. Şimdi eğer insan hayvan-ı natıkın ismi olursa, alemi olursa, yani o mefhumun, o mahiyetin, o hakikatin özel ismi olursa buna alemül cins diyoruz. Ve fertleri göz önünde bulundurulmasa. Mesela insanın manası şu olsa, düşünen canlının ismidir yani. Nasıl ki mesela Zeyd işte belli bir şahsın ismi ise Ösame de hayvan-ı müfteri, yani afwan hayvan-ı natık düşünen canlının ismidir. Ve Zeyd, Bekir, Amr falan bunlar benim için önemli değil. Benim için önemli olan o mefhumun kendisi. Yani o zaman insan o hayvan-ı natıkın özel ismi oldu. O zaman buna alemül cins diyoruz. Ama insanın düşünen canlı üzerinden Zeyd, Amr, Bekir gibileri kastedilmesi, ondan onun kastedilmesi ise ismul cinstir. Yani masadak itibariyle, kapsadığı fertler itibariyle düşünülse ismu cinstir. Ama mefhumu, mefhumun ismi, mahiyetin ismi, alemi diye düşünülse bu alemül cinstir. Gelelim Ösame ve Esed'e. Şimdi Esed dediğinizde Esed herhangi bir aslan anlamındadır. Esed. Herhangi bir aslan. Esed dediğimizde herhangi bir aslan. Mesela Esed dediğimizde herhangi bir aslan onun için zaten nekiredir. Esed nekiredir. Esed'in. Herhangi bir aslan. Yani şu aslana da Esed denilir, şu aslana da Esed, şu aslan. Yani Esed dediğinde herhangi bir aslan anlamında. Dolayısıyla o masadaklar yani fertler göz önünde bulundurulmuş ve ona göre onlara delalet ediyor. Yani masadaka delalet ediyor. Ama Ösame Herhangi bir aslan anlamında değildir. Ösame yani o hayvanın hakikati, yani aslan diye isimlendirilen hayvanın hakikati. Diyelim ki hayvani müfteris, yani yırtıcı, saldırgan hayvan anlamında. Şimdi saldırgan hayvan anlamında canlı dediğimizde bu saldırgan canlının, o yırtıcı, saldırgan, parçalayıcı hayvanın hayvana isim oldu. Yani mesela Ösame yani parçalayıcı, işte yırtıcı hayvan anlamında, canlı anlamında. Herhangi bir aslan değil. O hakikatin, yani aslan hakikatinin alemi, özel ismi oldu. Dolayısıyla burada bakın Ösame onun alemi olduğu için o türün, o nev'in, o çeşidin özel ismi oldu. Yani bir nev'in, aslan türünün özel ismi oldu. Dolayısıyla bu o mahiyetin ismi olduğu için alem oldu ve marifedir. Zaten mesela nahivde görürsünüz, görmüşsünüzdür. Derler ki mesela işte marifedirler. Onlarla mübteda, yani onlarla iptida yapılabilir. Yani mübteda olabilirler. Ama mesela Esed'le sen Esed'i mübteda olarak getiremezsin ama Ösame'yi mübteda olarak getirebilirsin. Ondan sonra mesela diyoruz ki Ösame, Ösametu, tu, Ösametu şeydir, gayrimusarriftır. Niye? Çünkü tenis ve alemiyet var. Ama Esed'de alemiyet olmadığı için zaten diğerleri de yoktur. Yani tenis olsa bile Esed'de şey olmadığı için, alemiyet olmadığı için gayrimusarrif olamaz gibi bazı şeyler söylüyoruz. Yani dolayısıyla alemül cinsi biz marife sayıyoruz. İsmül cinsi ise nekire sayıyoruz. Niye? Çünkü ismül cins dediğinizde herhangi bir aslan anlamında. Ama alemül cins yani Üsame dediğinizde herhangi bir aslan değil. O bütün aslanların özel o hakikatinin ismi. Yani aslan türünün ismi Ösame'dir. Peki Esed nedir? Aslan dediğinizde nedir? Yani o fertlerden bir tanesi anlamında. Bu şekilde İmam Sabban bu konuyu bu şekilde özetlemiş. Bu şekilde biz de dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.